Irkçılık bir şirk midir? Evet. Ama şöyle olursa, kendi ırkını diğer ırklardan üstün görürse, başka ırkları aşağı görürse, onun gözünde üstünlük ölçüsü ırk ise, Allah katında kim kimden üstündür? Takva sahibi olanlar, daha takva olanlar, öyle olmayanlardan üstündürler. Kur'an-ı Kerim bunu Hucurat Suresinde açıkça ifade ediyor. Allah katında en üstün olanınız, en takva olanınızdır buyuruyor. Şimdi en üstün olanlar, en takva olanlar dediği halde Kur'an-ı Kerim, eğer birisi mesela Türkler üstündür derse diğer ırklardan ya da Araplardan ya da Araplar bunu söylerse, işte en üstün ırk Araplardır ya da Almanlardır her neyse, böyle söylediği zaman Allah'ın koymuş olduğu ölçüye mukabil ayrı ve zıt bir ölçü koymuş olur. Allah'ın ölçüsüne göre üstünlüğün ölçüsü ırk değil, zenginlik değil, hiçbir şey değil, yalnızca takva. Takva da gizli olan bir şeydir. Kalpte olan bir şey. Kim kimden takvadır belli olmaz. Dolayısıyla eğer bunu kabul etmiyorsa bir insan, Türkler Kürtlerden, Araplardan, ne bileyim ben falandan filandan üstündür diyorsa veya işte Araplar üstündür diyorsa bir Arap ırkçısı, bu şirktir. Peygamberimiz buyuruyor ki, ırkçılığa çağıran bizden değildir. Irkçılık uğrunda ölen bizden değildir. Irkçılık uğrunda savaşan bizden değildir. Yani Efendimiz ırkçılık yapanların Müslüman olmayacağını ifade ediyor. Ama bir insan kendi ırkını severse bunda bir beis yok yani. Yani mesela diyelim ki Türktür, Türkleri biraz daha çok seviyor. Olabilir yani insan mesela kendi akrabasını da biraz çok sevebilir. Yani mesela diyelim ki insan kendi anasını babasını daha çok sevmez mi? Onun gibi yani o şekilde bir bakış ile kendi ırkını biraz daha çok seviyorsa, dili aynı olduğu için, tarihi aynı olduğu için öyle bir yakınlık duyuyorsa bunda bir mahsur yok. Ama kendi ırkını üstün görüyor, başka ırklardan daha üstün görüyorsa işte bu caiz değil. Veya mesela diyelim ki kendi ırkından birisi haksız, başka ırktan olan kişi mesela haklı, o haklı olanı savunmuyor da haksız olanı savunuyorsa kendi ırkındandır diye, işte bu ırkçılık olur yani.
Müslüman daima hakkın yanında yer almalıdır. Haksıza karşı koymalıdır. Kendi ırkından olsun olmasın, kendi akrabası olsun olmasın fark etmez. Daima hakkın yanında yer almak zorunda. Hakkın yanında yer almıyor, kendi ırkından olanın yanında yer alıyor. Mesela, şimdi ben soruyorum. Mesela Amerika Irak'a değil de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne saldırsaydı, yavru vatan Kıbrıs'a saldırsaydı mesela, Türkiye bu yardımlar yapar mıydı? Amerika yaptığı şu yardımlar yapar mıydı? Amerikan askerlerine Türkiye'den yardım gidiyor. Şimdi orada Amerika 1,5 milyon insanı şehit etti. Ve Türkiye buna yardım ediyor. Eğer Amerika Irak Araplarına değil de Kıbrıs'ın Türklerine saldırsaydı Türkiye bu yardım yapar mıydı? Ben soruyorum yani. İşte burada neye göre muamele yapmış oluyorsunuz? Irkına göre muamele yapmış oluyorsunuz. Bu caiz olamaz yani. Yani Müslüman mı değil mi ona göre muamele yapılması lazımdı. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki müminler kardeştirler. Şimdi ha Türk ha Kürt ha Arap farkı yok yani, kardeşiz. Şimdi bunu böyle görmeyip de kendi ırkından değil nasıl olsun, nasıl onlar Arap'tır deyip de umurunda değil. Yani İsrail orada 1300 kişiyi şehit etti. Yani bu son saldırıda. Oldu bitti, bunu yapıyor da İsrail. Yani bu son saldırısında öldürdüğü, şehit ettiği kişi 1300 kişi. Şimdi Türkiye yani kahramanlık tasladı. Bir sürü bağırdı çağırdı filan güya. Bir şey yaptı da yok ama yani. Sadece laf. Laf. Bir şey yaptı da yok. Ne İsrail Büyükelçiliğini kapattı, ne konsolosluğunu kapattı, ne yapılan siyasi ticari anlaşmaları feshetti. Hiçbir şey feshetmedi. Her şey olduğu gibi devam. Hiçbir şey değişmedi. Sadece ve sadece bir iki laf. Başka bir şey yok. Peki o bir iki lafı hiç olmasa neden Amerika'ya söylemediniz? Amerika 1,5 milyon insanı öldürdü Irak'ta. Yani böyle olmaz yani. Bu çifte standarttır. Bu kabul edilemez. Ve Müslümanların bakışı ırkına göre olmamalı. Hem burada mesela ne diyorlar? İşte Türk, Kürt kardeştir. Arap hep kardeşiz. Doğru, hep kardeşiz. Ama ondan sonra Irak'ı vurduğu zaman yardım ediyorsun.
Kıbrıs'ı vursa yardım etmezsin. Hatta karşı gelirsin, engellemeye çalışırsın. Zaten doğrusu da budur. Yapman gereken de budur. Aynısını Irak'ta da yapmalıydın. Yani ırka bakarak muamele yapmak caiz olamaz yani.